Merhabalar dostlar arkadaşlar, 5 Haziran 2024 12'ye 55 geçe kamuya aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi. Hemen bakalım haber kim hakkında? Hisse satışı arkadaşlar, Polisan Holding AŞ Polho diyor ki 31 Mayıs 2024, anam bayağı olmuş, üzerinden 5 gün geçmiş <laughs> arkadaşlar, tarihinde Polisan Holding AŞ payla ilgili olarak geçen cumayı kastediyor arkadaşlar, yaklaşık 3 iş günü önce 4 milyon 400 bin adet hisse senedinin A Melike Bitlis Bush'u arkadaşlar. Acaba George Bush'u neyi alıyor? <laughs> Amerika eski devlet başkanı A Melike Bitlis Bush'u arkadaşlar satış işlemi tarafımca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte şirket sermayesindeki paylarım, oyaklarım 31 Mayıs 2024 tarihi itibariyle %7,83'e düşmüştür diyor arkadaşlar. Ne kadardan sattığı ile ilgili bir bilgi yok arkadaşlar. Burada büyük ihtimal devir söz konusu. Satan kim yine Ahmet Faik Bitlis arkadaşlar. Büyük ihtimalle kız kardeşi falan herhalde veya tanıdık birisi, akrabası birisi, soy isimleri Bitlis gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım. Baktığımız zaman %8'lik olan arkadaşlar sermayesi %7'ye düşmüş gibi gözüküyor. Kiminki? Ahmet Faik Bitlis'in arkadaşlar. Demek ki Bush'a bile artık hisse satıyoruz <laughs> arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.